Bu problem bizden aynen şunu istiyor. Bir tane birim matris oluşturacağız ve oluşturduğumuz bu birim matrisin diskte ne kadar yer kapladığını bulacağız. NumPy'yi import ederek başladık. Şimdi birim matris oluşturmak için identity komutu vardı ve biz beş genişliğinde, yani beşe beşlik bir birim matris oluşturmak istediğimizde identity içerisine beş yazıyoruz. Şimdi bu birim matriste her elemanın diskte kapladığı bir alan mevcut. Biz matris nokta mbytes dediğimiz zaman matrisin diskte iki yüz bit alan kapladığını görebiliyoruz. Bu birinci çözüm yolu. Ancak istersek eğer teker teker her elemandan yola çıkarak da iki yüz sonucuna ulaşabiliriz. Video öğretici olsun diye uzun çözüm yolunu da göstereceğim ben. Şimdi item size komutunu göz önüne alalım. Bizim matriste öncelikle boyut diye bir değişken tanımladım ve bizim matrisin bir size'ını görelim dedik. Matrisin size'ı yirmi beş çıktı. Yani bu matristeki eleman sayısı yirmi beş anlamına geliyor. Peki item size'ı neyi veriyordu? Item size her bir elemanın kaç bit değere sahip olduğunu söylüyordu. Bu durumda toplam bit değeri boyut diye oluşturduğumuz değişkenle değer değişkeninin çarpımı olacaktır. Print komutunu kullanarak iki yüz yanıtını şık bir biçimde Jupyter üzerinde yansıtmayı deneyelim. Diyelim ki iki yüz bit yer kaplar. Buradaki yüzde D sayısal ifadeyi yerleştirecek olan kısımdır. Virgülden sonra ben bit değeri yazarsam eğer yüzde D yerine bit değeri output'ta, yani çıktıda görünecektir. Çözümü bu, bu kadar olan bir problemdi. Bir sonraki videoda problemlerle devam edeceğiz.